Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde MEB kazanım kavrama testlerinden üstel fonksiyonla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruya baktığımız zaman 3 üzeri 2x artı 3 eşittir 1 bölü 3. Yani ben bunun yerine 3 üzeri eksi 1 yazabilirim. Eşitliğini sağlayan x'i istiyor bizden. Biz üslü sayılarda eşitlik bilgisinden biliyoruz ki arkadaşlar, iki tane üslü ifadenin eğer tabanları eşitse üstleri de eşittir. Yani buradan 2x artı 3 eşittir eksi 1'den 3'ü karşıya atarsak eksi 3 diye geçer. 2x eşittir eksi 1 eksi 3'ten eksi 4 bulunur. Her tarafı x'in katsayısı olan 2'ye böldüğümüz zaman da x buradan eksi 2 olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneği olarak karşımıza çıkar. Geçiyorum şimdi ikinci sorumuza arkadaşlar. Soruda bize diyor ki fx 4 üzeri x artı 2 fonksiyonu için f eksi 1 bölü 2 kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, fonksiyonlar konusunun temel mantığı neydi hatırlayalım. F'lerin içini birbirine eşitliyorduk. Bakın burada x var. Burada ise eksi 1 bölü 2 var. Yani x yerine eksi 1 bölü 2 gelmiş. O zaman bizim yapmamız gereken şey içerideki x yerine ne yazıyorsak dışarıdaki x'ler yerine de aynısını yazmamız gerekiyor. O zaman x eşittir eksi 1 bölü 2 için dersek f eksi 1 bölü 2 eşittir 4 üzeri eksi 1 bölü 2 artı 2 bulunur. Burayı düzenlersek 4 üzeri eksi 1 bölü 2 2 daha 3 bölü 2 yapacaktır. Biz biliyoruz ki arkadaşlar 4 2'nin ikinci kuvvetidir. Buraya yazdığım zaman 3 bölü 2. Eğer bir üslü ifadede iki kuvvet varsa bu kuvvetleri çarpabiliyorduk hatırlayın. Burası 2 üzeri 2 çarpı 3 bölü 2. Şu ikiler birbirini götürecektir. 2 üzeri 3'ten cevabımız 8 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi geçtik 3. soruya. Aşağıdakilerin hangisi bir üstel fonksiyondur? Arkadaşlar üstel fonksiyonu hatırlarsanız üstel fonksiyon fx eşittir hatırlayalım. A üzeri x şeklinde bir fonksiyondur arkadaşlar. Burada sağlamamız gereken şartlar neydi hatırlayalım. A sıfırdan büyük olacaktı ve A birden farklı olacaktı. Yani tabanda değişken olan x'li ifade olmayacaktı. A şıkkında x kare taban gitti. 3 bölü x gitti. Eksi 3 üzeri x. Bakın x yukarıda ama tabanı sıfırdan küçük arkadaşlar. O yüzden üstel fonksiyon belirtmez gitti. E şıkkına baktığımız zaman değişkenimiz olan x tabanda gitti. Ama E şıkkına baktığımız zaman A yerine gelen 1 bölü 2 ifadesi arkadaşlar hem sıfırdan büyüktür hem de birden farklı olduğu için D şıkkı bir üstel fonksiyon belirtecektir bize arkadaşlar. Geçtik dördüncü soruya arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman fx 5 üzeri eksi x artı 1 olarak veriyor bize. Fx artı 2 bölü fx eksi 1'i istiyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya eşittir dersem bakın ne demiştik? İçerideki x yerine ne geldiyse dışarıdaki x yerine de aynısı gelecekti. O zaman yazarsak 5 üzeri eksi x artı 2, bakın burada eksi unutmayın, artı 1 bölü fx eksi 1 x yerine eksi x eksi 1 yazıyorum. Artı 1. Düzenlersek buraya 5 üzeri eksiyi dağıtırsak eksi x eksi 2 artı 1 bölü 5 üzeri eksiyi dağıtırsak eksi x artı 1 artı 1.
Burası da 5 üzeri 1 eksi x bölü 5 üzeri 2 eksi x. Pardon, burası eksi 1 eksi x olacak arkadaşlar. Burayı düzenlersek biliyoruz ki üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler çıkartılır arkadaşlar. 5 üzeri eksi 1 eksi x eksi 2 eksi x düzenlersek burası 5 üzeri eksi 1 eksi x eksi 2 artı x olacaktır. X'ler birbirini götürür. 5 üzeri eksi 3 olur. Bu da 1 bölü 5 üzeri 3'ten 1 bölü 125 olarak karşımıza çıkar doğru cevabımız arkadaşlar. Şimdi geçtik 5. soruya. Ne diyor soruda bize? Fx kare artı 1 3 üzeri x artı 2 üzeri x fonksiyonu veriliyormuş. F2'nin alabileceği değerlerin toplamını istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şu içerisinde f'in içinin 2 olmasını istiyormuş. O zaman biz şunu yapmalıyız. X kare artı 1'i 2'ye eşitleyip x kare eşittir 1'den x buradan ya 1 olacaktır ya da eksi 1 olacaktır. O zaman bizim yapmamız gereken şey zaten bakın soruda şunu istiyor bizden. Alacağı değerlerin toplamını. Demek ki birden fazla değeri var ki bu toplamını istiyor bizden. Önce x yerine 1 yazarsak arkadaşlar f2 eşittir 3 üzeri 1 artı 2 üzeri 1'den 3 artı 2'den 5 bulunur. X eşittir. Eksi 1 yazarsak şimdi diğer değerimiz arkadaşlar. Eksi 1'in karesi 1, 1 daha f2 yapacaktır. Bu da 3 üzeri eksi 1 artı 2 üzeri eksi 1'den 1 bölü 3 artı 1 bölü 2'den payda eşitlersek 5 bölü 6 bulunacaktır. Bizden ne istiyor? Bu iki değerin toplamını istiyor. 5 artı 5 bölü 6. Bunun paydası 1, 6 ile genişletirsek 6 kere 5 30 bölü 6 artı 5 bölü 6'dan 35 bölü 6 bulunur. Doğru cevap da E şıkkı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Geçtik 6. sorumuza. Yukarıdaki gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx a üzeri x fonksiyonu, bakın a üzeri x şu fonksiyonumuz arkadaşlar, dikkat edin. Ve d doğrusunun grafiği A noktasına kesişmektedir. Şimdi bakın arkadaşlar, bu A noktası hem D doğrusu üzerinde hem fx fonksiyonu üzerinde bir nokta olduğu için A noktası her iki denklemini sağlaması gerekiyor. Yani bir nokta bir fonksiyon üzerinde ise bu fonksiyon denklemini sağlar. Şimdi arkadaşlar benim bulmam gereken şey A noktasının koordinatları. Bunu nasıl bulacağım? Birinci yol uzun yol arkadaşlar, söylüyorum sadece, çözmeyeceğim oradan. D doğrusunun denklemini yazarım. A noktasının apsisini 1 verdiği için ordinatı bulmak için x yerine 1 yazar. Oradan y'sini bulurum. Ama ben diyorum ki acaba daha bir kısa yol var mı? Bunu inceliyorum. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar bakın. Şurada bir üçgenim var bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle çizdim. Kırmızıyla çizdiğim üçgen. Şunlar birbirine paraleldir. Çünkü burası 90 derece, burası 90 derece gelecektir. Bakın burası 1, 1 mi diye gitti. Şuranın tamamı 4 olduğu için şu A noktasının ordinatı da 4'ün yarısı 2 gelecektir. Yani orta taban olacaktır. O zaman A noktasının koordinatları 1'e 2 olacaktır. A noktasını buldum artık. A noktası fx fonksiyonu üzerinde bir nokta değil mi? X yerine 1 yazıyorum. 2'ye eşitliyorum. O zaman f1 Eşittir 2 demektir. X yerine 1 yazarsak a üzeri 1 eşittir 2'den a da eşittir 2 bulunur. Doğru cevap da E şıkkı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.